Çocuk Orkestrası'ndan yetişme, çok gurur duyduğumuz, çok çalışkan bir öğrencimiz. Devlet Konservatuvarı'nı, dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın sınavlarını kazandı. Bizi çok mutlandırdı, gururlandırdı. Dört yıldır, hatta belki beş, şimdi kendisi söyleyecektir. Konservatuvar öğrencisi olarak devam etmekte, başarılı bir konservatuvar öğrencisi olarak. Fikret de konservatuvarımızın çok parlak öğrencilerinden bir tanesi. Fikret Uçar, piyanist. Birçok uluslararası yarışmada ödüller aldı.
Sağ olun.
O da bizi çok gururlandırdı o anlamda. Ee, şimdi onlar bize minik bir konser çektiler. Ama ben konseri başlatmadan önce kendileri de benim eksik kaldıklarım varsa lütfen tamamlayın çocuklar. Evrimcim ve Fikret'cim. Evrim'den başlayalım, ladies first.
Herkese merhaba. Ben Evrim Aleyna Kuzucuk. Bugün arkadaşım Fikret'le birlikte size küçük bir dinleti yapacağız.
Ben Fikret Uçar.
Ben beş yıldır konservatuvardayım. Bu arada beşinci yılıma girdim.
Evet, beşinci yıl doğru.
Ee, aynı zamanda Barış Çocuk Orkestrası'nda çalıyorum. dört seneden beri baş kemancısıyım. Orada olmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Gerçekten çok güzel bir, gurur verici bir şey. Bugün sizlere Salut d'Amour'dan, Edward Elgar'dan Salut d'Amour parçasını çalacağız. Sonra da
Ve Astor Piazzolla Libertango parçasını seslendireceğiz size.
Fikret'cim seni duyamadık. Ben duyamadım daha doğrusu.
Astor Piazzolla Libertango parçasını seslendireceğiz.
Biraz mikrofona doğru konuşur musun? Tamam, sen de kendini tanıt biraz Evrim gibi.
Ben Fikret, on iki yaşındayım. Piyano çalmaya üç yaşında başladım. dokuz Eylül Devlet Konservatuvarı'nda yedinci sınıfa gidiyorum. Öğretmenim Doktor Öğretim Görevlisi Demet Eytemiz. Bu kadar. <laughs>
Peki, kazandığın yarışmaları söylemeyeceksin galiba. Çok da şeydir, utangaçtır çocuklarımız başarılarını ifade etmekte. Ama çok çok başarılı bir öğrencimiz. Evet. Buyurun o zaman çocuklar.
iyi dinlemeler.
Teşekkür ederiz.
Fotoğrafla bekleyeceğim mi?
Çocuklar, başka parçamız var mı?
Var.
Var, şimdi de Astor Piazzolla'dan
Toplantıdayım.
E, seslerinizi kapatabilir misiniz?
Libertango'yu çalacağız.
Seslerinizi. E, buradan duyuyoruz. Evet. E,
Bravo.
e, bitti mi?
Teşekkür ederiz.
Evet, bu birinci parça
Şimdi
Bu parça bitti.
bitti şu an.
şimdi Astor Piazzolla'dan Libertango'yu seslendireceğiz.
Ama bir parça daha vardır mutlaka, değil mi Evrimciğim?
Evet, şimdi Astor Piazzolla'dan Libertango'yu seslendireceğiz.
Tamam.
Tamam canım.
Ay çocuklar bravo.
Hatta ellerine.
Bravo size, şahaneydi. Çok çok güzeldi. Ellerinize, yüreğinize, gönlünüze, parmaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Kutluyorum. Ee, gerçekten e, gözlerim yaşlandı ve öyle güzel mesajlar alıyoruz ki iyi ki siz varsınız, iyi ki
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
gençlerimiz var, iyi ki Barış Çocuk Orkestrası var, iyi ki Selmin var ve sevgili bir tanecik, e, birer tanecik üyeleri var diyeyim.
İyi ki.
İyi ki Güç Birliği var, iyi ki sizler varsınız.
İyi ki.
Evet Özgecan'cığım, çocuklarımızın teşekkür belgelerini gösterebilir miyiz? Size özelden ayrıca göndereceğim ama burada da
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
ekranda görmek istiyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok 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 teşekkürler tekrar. Ee, evet e,
Çok teşekkür ederiz.
Tabii.
Özgecan'cığım. Ee, evet ekrana geliyor Evrim'inki ee, ve Fikret'inki. Evet, Fikret ve Evrim'i kucaklıyorum. Ee, Özgecan'cığım bir sorun var herhalde. Selmin'cim seni yürekten kutluyorum tekrar.
Teşekkür, teşekkür ederim. İzin verirsen bir küçük ekleme yapmak isterim Fatoş Başkanım.
Tabii tabii, buyurun canım.
Ee, şöyle, Evrim bizde yetiştiği için Evrim'den başlayarak söyleyeceğim. İki öğrencimiz de çok parlak, çok pırıl pırıl, birbirinden ayırt etmem mümkün değil doğal olarak. Ama e, öğretmenlerini kutlamak istiyorum. Öncelikle Barış Çocuk Orkestrası'ndaki öğretmenini tabii Evrim'in. Çünkü Onu fark eden, onu yetiştiren, hazırlayan, ondan sonra el birliğiyle hepimizin sahip çıktığı bir öğrencimiz Evrim. Şu an on dört yaşında. Ee, sonra da konservatuvardaki öğretmenini kutluyorum. Çünkü olağanüstü güzel çalıştırıyor Evrim'i. Evrim de bunu hak ediyor tabii, çok çalışkan bir öğrenci olmasıyla. İnşallah ileride yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Fikret'ciğim de aynı şekilde konservatuvardaki öğretmeni, benim aynı zamanda sınıf arkadaşım Demet. Onu da kutluyorum. Çok çok başarılı gidiyor Fikretçiğimiz de.
Teşekkürler.
Yolları açık olsun iki çocuğumuzun. Fikret on iki yaşında, daha çok zaman var önünde. Evrimcim on dört yaşında, daha çok zaman var. Kat edecekleri çok yaşlar, yıllar var. Çok başarılı olacaklarına inanıyorum gönülden ve tekrar kutluyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ederim bize
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
böyle bir şeyde bizi bulundurduğunuz için.
Ee, sağ olun. Gerçekten gururumuzsunuz. Gururumuzsunuz çocuklarımız. Ee, güzel günlerde tekrar buluşmak üzere.
İnşallah.
Birçok çocuğumuzun da konservatuvarda olmasını arzu ediyoruz. Siz de bunu arzu ediyorsunuz. Çok çok önemli. Ee, evet, müzik ruhun gıdasıdır. Ee, şimdi e, yeni yıla müzikle girdik. Hepimizin e, ruhumuz e, ışık içinde doldu bence bu müziği dinleyerekten. Şimdi e, sevgili konuşmacımız e, AÇEV Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın e, kıdemli erkek erken çocukluk uzmanı Serap Pehlivan Erdinç Okuyan Bir Gelecek
Teşekkürler, teşekkürler. Görüntüyü de kapatayım. Hmm.
Yes.
projesinin tanıtımını
Tamam. Bitti.
Şükür ya.
yapacak.
Dur dur, senin canlı yayın devam ediyor.
Işığı biliyorsunuz.